Yani tabii eleman devşirme konusu son derece önemli. Örgütlerin, terör örgütlerinin ayakta kalmasını sağlayan en önemli dinamiklerden bir tanesi, en önemli unsurlardan bir tanesi. Aynı zamanda terör örgütünün hareket kabiliyetini de önemli ölçüde etkiliyor tabii. Dolayısıyla terör örgütleri açısından eleman devşirmek, yeni eleman sürekli örgüte katmak çok çok önemli. Bunu başarabilen örgütler daha fazla ayakta kalırken bunu başaramayan örgütlerin adeta tarih sahnesinden silindiğini görüyoruz. Tabii biraz önce bütün hocalarım orada çok detaylı analizler yaptılar. Ve bölgede oluşturduğu sorun açısından son derece önemli bir mesele olduğunu ortaya koydular.
Evet.
Onun üzerine gerçekten çok fazla bir şey eklemek pek mümkün değil. Ama bu toplumsal bir sorun olduğu bölgede gerçekten bugüne kadar bir dert olduğu da biliniyor. Yani bugün itibariyle bakıldığında tabii ki PKK'nın özellikle Türkiye'nin son dönemdeki terörle mücadele politikaları bağlamında eleman devşirme konusunda çok ciddi sıkıntılara sahip olduğunu görüyoruz. Enteresan bir rakam da veya bir olgu olarak ben de eklemek isterim. Özellikle ateşkes olduğu dönemlerde terör örgütlerine, ki PKK özelinde de bu anlamda yapılmış birçok araştırma var. Ateşkes veya işte müzakere veya barış süreci gibi dönemlerde PKK'ya katılımın çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu da enteresan bir vaka Türkiye açısından.